Herkese merhaba arkadaşlar, ben Vons. Bugün Zula Oyun birinci sıralamasındaki hesabın sahibi Row dayı ile 1 vs 1 atacağız.
Baby, is the game over?
VS efsane
Oo. Full focus ortadayım. Abi ben nasıl oynuyorum Zula'yı ya?
<unintelligible>
Öğrenmişim herhalde. Bu arada ilk maçım. Oy, yeni mekan buldum abi. <laughs>
Bekle, celladın geliyor, bekle.
Nasıl? MPT de güzel bu arada. MPT aldım. Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Vons. Bugün Zula 1'e...
Oğlum heyecanlanma lan.
Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Vons. Bugün Zula Oyun birinci sıralamasındaki Row dayı ile 1 vs 1 atacağız. Hurdalık onun mekanıymış. Abi hoş geldin.
Hoş bulduk kardeşim.
Mekanında abi, o zaman başlayalım mı? Ne diyorsun abi?
Başlayalım bence.
Bu arada arkadaşlar kanala abone olup like atmayı da unutmayalım.
Yeterince sohbet ettik.
Abi sen burayı bayağı iyi biliyorsun ama ha. Baksana abi.
Yani canım sıkılınca giriyorum bazen atıyorum. Güzel oluyor.
Ben bayağı amatörüm burada ya. Hayır.
Wow, bravo.
Abi ben bayağı kötüyüm bu arada ya.
Ya ben de daha Manisa'dan yeni geldim.
Ses katsam olur mu abi?
Oyuna giremedim. Efendim?
Ses katsam olur mu?
Olur.
Ah be, yakalandık.
Olur olur.
<laughs> Arkadaşlar yeni sponsorumuz hesap.com.tr, Türkiye'nin en ucuz, en güvenilir e-pin sitesi. Benim aşağıdaki açıklamalardaki linkim üzerinden gönül rahatlığıyla kayıt olabilirsiniz. Bana destek vermiş oluyorsunuz. Kayıt olduktan sonra neler yapıyorsunuz, nasıl Zula altını çekebiliyorsunuz onu göstereceğim şimdi sizlere. Hesap.com.tr'ye hepiniz hoş geldiniz. Sizlere her zaman öğrenci dostu e-pin sitesini tanıtmışımdır. Bugün ise hesap.com.tr'yi de onları göstereceğim. İlk olarak şöyle tabi her oyunun app'ine sahip olabilirsiniz. Zula altını da en ucuz app'in arkadaşlar. Buradan da gönül rahatlığıyla alışveriş yapabilirsiniz. Hemen şöyle bir satın alayım. Sizlere oyun içinden göstereyim. Satın almak istiyorum. Evet dedim. Başarılı dedim arkadaşlar. Başarılı dedikten sonra ise siparişler kısmına giriyoruz. Buradan arkadaşlar sorunsuz bir alışveriş deneyimi yaşadım. Gönderebiliyorsunuz. Deneyiminizi paylaşabiliyorsunuz. Buradan direkt kod geliyor arkadaşlar. Bu kodu ise direkt hemen şöyle hızlı bir şekilde teslimatın geldiğini, bir baba burayı kesmeyeceğim arkadaşlar. Hızlı bir şekilde sizlere göstermek için. Oyun içine de giriyorum. App'in yükle kısmına giriyoruz arkadaşlar. Böyle hızlı bir şekilde app'imizi yüklüyoruz.
Siteden gönül rahatlığıyla alışveriş yapabilirsiniz arkadaşlar. Hemen e-pinimizi de yükledik. Arkanıza yaslıyorsunuz abi. Hepiniz de yükleniyor. Gönül rahatlığıyla hesap.com.tr'den alışveriş yapabilirsiniz. Tüm zulacılara duyurulur. Hadi geçelim videoya. Ben burada çıkılan yerleri bilmiyorum. Bu arada ilk kez oynuyorum burayı. RS bayağı iyi diyorlar ya.
RS efsane bir...
Oo.
Abi RS1 Zula'nın getirdiği en iyi silah diyebilirim ya.
Oy.
Baksana full HS.
Abi fokus, full fokus. Ortadayım. Infom belli.
Gördüm.
Ama süre var ya. Aman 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 aman. Tehlikeliyiz abi. 1 vs 1'lerde ben heyecanlanıyorum ya.
Sakin olun lan.
Abi ben mekanı buldum.
Aynen orası güzel mekan abi.
Vallahi bulduk mekanı. 66 vurdum. 35 kalmış. Oy. Abi şey sıkıntısı var.
Abi silah güzel HS atıyor.
Mesela doğma süresi var ya.
Evet.
O biraz sıkıntılı. Abi ben sen hiç gelirsin diye düşünmedim. Doğma süreni bekliyorum bu arada burada. O yüzden mecbur yani bekliyorum. Yerim de belli.
Geliyor, geliyor.
Yurdum belli benim abi.
Aynen aynen.
Ah lan. 35 kalıyor hep nedense. Bu silahta bir şeyler var. Silah bu arada çok iyi ya.
Abi silah efsane ya.
Bir de farklı yerlere geçelim.
Anam çok korktum bir anda, acayip korktum.
Oy. Çok iyi vurdun abi. Sen de beyaz IV falan takıyorsun abi. Bu arada burada hiçbir şey çıkamıyorum abi ya.
Aynen bazı yerler çıkılmıyor ama bazı yerler çıkabiliyor. Arabaların üstüne falan çıkılmıyor.
Şuraya arabaya çıkamadım mesela. Abi ben nasıl oynuyorum Zula'yı ya?
Baksana full HS.
Öğrenmişim herhalde. Bu arada ilk maçım. Şey
Benim de ilk maçım. Manisa'dan yeni geldim.
abim bilir. <laughs> Ya aynen ikimizin de ilk maçı bu arada. Abi bir gün Sniper vs'de atalım mı? Sürem var.
Abi ben sniper'ı oynarım ama elime çoban değneği gibi alırım. Sağa sola sallarım. Sniper bende sıfır.
Olsun be abi. Oy. Abi sende yaş yetmiş iş bitmemiş he.
Ya o kadar yaş değiliz ya. 40 yaşındayız ya.
Olsun abi yani. Ben yaşlandıysam herkes yaşlanmıştır. Şu arabaya bir çıkalım. Araba. Oy, yeni mekan buldum abi. <laughs>
<chuckles>
Oy. Abi sen iyisin ya. Ben çok haince oynuyorum.
Abi sen durduğun yerde durmuyorsun. Yılan gibisin yemin ediyorum.
Abi mecbur 1 vs 1 atıyoruz. Aha gördüm.
Ben görmedim seni.
Ah be.
Bu silahta en iyi şey tık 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 ateş etmek.
Abi çok iyi mermiler gidiyor ya.
Baksana full HS.
Avuk aldım ben. Mesela ses katıyorum abi. Yerini duyuyorum. 3 saniye sayıyorum. Sonra çıkıyorum.
Bende sesler kapalı. Kapattım. Şeyi sohbet ediyoruz diye.
Abi arada ses kas ya. Ben kasıyorum vallahi. Eşit olsun. Ama bende çok açık değildi. Ayak sesini duyayım yeter kafasındayım. Oy, reis kaldırdı.
<chuckles>
Abi bir şey diyeyim mi? Kaç yıldır Zula oynuyor?
2016'dan beri oynuyorum.
Deagle denemeler. Oo, 7 can.
E-spor Deagle.
Tam tabancayı çektim öldüm. Abi sana bir jumping shot atar mıyım ben? Abi ben buradan havadan zıplayarak vurmayı deneyeceğim seni. Sen de deagle at. Abi Zula'da herkes zıplayarak vuruyor. Ben vuramıyorum.
Ertem ne anlatıyor hoca ya? Evet.
Abi kimileri koşarak bile vuruyor.
CTRL basınca gidiyor diyorlar mermi. Bir dakika abi.
Evet doğru.
Ha şimdi gitti ama taarruz da gidiyor. Abi ben bu arada main'i değiştiriyorum senin VS'den sonra abi.
Oyuncular poligon yerine buraya girse yani en iyi yaptıkları şey olabilir yani. Burada hakikaten poligondan daha daha iyi.
Abi benim bu arada bir taktiğim var. Sen biliyor musun 1 vs 1'lerde?
Yok bilmiyorum.
Ben adamı konuştururum öyle yenerim.
Olur olur yeriz yeriz.
<laughs>
<laughs> Vallahi bak benim öyle taktiğim var. Tüm VS'lerin hepsinde bunu söylemişimdir.
Ya bizim Eren de yapıyor onu Muri.
Eren de iyi taktik. Ama çok iyi taktik abi bu. <laughs>
Bizim Eren hep şunu yapıyor. Abi diyor falan filan böyle konuşuyor. Bir e-pin sallasana. Tabii bende de e-pin'e tıkladığımda hep 125-140 binle gidiyor. Hep beni öyle yoluyor ya.
Sağındayım abi.
Baksana abi ya. MPT de güzel bu arada. MPT aldım da.
Efsane. Ama map nasıl? Aim kasmak için.
Bu arada ben ciddi söylüyorum, tam 1 vs 1'lik map abi. Yani ben ilk kez oynuyorum. Tam 1 vs 1'lik taarruzluk böyle bir şey map olmuş. Ha biraz şey var. Süre sorunu var. Doğma süresini bekliyorsun ya abi. O biraz sıkıntılı ama adam senin yerini görüyor. Ondan sonra hop bir anda fight'ı başlatabiliyorsun abi. 94 yedim bu arada. Sende plus var mı abi silahlarda?
Evet. Yok, plus yok. Plus takmıyorum, sevmiyorum.
Ama güzel bence abi ya.
Yok, plus güzel de rakamlar çıkıyor. Hoşuma gitmiyor.
Ay. <laughs> DS ben de aldım. Baksana abi, iki tane falan sana body attım, direkt öldüm biliyor musun abi?
RS efsane.
Bir iki tane böyle body geldi. Oy.
Bir küfür ederim. Aman. Bak bir küfür ederim sana var ya, nefes alamazsın ha.
<laughs> O nasıl bir vuruş? Aman Allah'ım.
RS diyoruz. Zula'nın oyunculara sunduğu en iyi silah desem nokta olur.
Evet. Bence de abi bu arada. Ah be. Şu aradan gider mi? <laughs>
<chuckles> Oradan tırtıklıyorsun vallahi.
Ha gayret. Vurdum.
<chuckles>
Vurdum. Abi şu CTRL'yi çok iyi yapanlar bu oyunu harbi iyi oynar ya. Sen bu arada abi iyi oynuyorsun da yani bilmiyorum, benim şanslı günüme denk geldi galiba.
Abi bu oyunda
Sen abi.
Abi buz gibiyim. Yemek yemedim. Yoldan geldim Manisa'dan. Direkt bilgisayara oturdum. Seninle sohbet muhabbet ettik.
Çok güzel anda yakaladım o zaman abi seni.
Aynen.
<laughs> Abi eline koluna sağlık. Şaka maka bir yana geldiğin için çok teşekkür ederim.
Rica ederim Aytekin. Seni kazandığım için ben teşekkür ederim kardeşim.
Vallahi çok iyiydin abi. Ama kayıt açmayı unutmuşum abi. Bir de atar mıyız?
Atarız tabii ki.
<laughs> Yok abi, açmışım. <laughs>
Hocayı bu akşam bir meczup olarak görüyorum. Hocaya yakıştıramadım.
Ayıp ediyorsun ya. Hiç sorun değil.
Eline koluna sağlık abi. Çok teşekkür ettim. Yani tanıdığıma da çok memnun oldum. Bazı insanlar şey der abi, hani ön yargılı olur böyle dışarıdan mesela farklı bir şekilde görürler. Ama ben yani tanıdım, gayet hoş, güzel bir abimiz. Valla çok teşekkür ederim abi geldiğin için tekrardan.
Rica ederim baba. Ben teşekkür ederim. Çok sağ ol. Beni ağırladığın için.
Ne demek abi. Arkadaşlar kanala abone olup like atmayı unutmayalım. Bir sonraki videolarda da görüşmek üzere. Bay bay.